Bursa'nın İnegöl ilçesinde okurların merakla beklediği kitap fuarı başladı. bir milyonu aşkın kitap okuyucuyla buluştu. Şair ve yazarların da okuyucularıyla bir araya geleceği fuar on üç Kasım'a kadar sürecek.
bir milyondan fazla kitap bir araya getirildi, onlarca stand kuruldu. Bursa'da altıncı İnegöl Kitap Günleri başladı.
Kitap okumayı çok seviyorum.
Yani çok mutluyuz İnegöl, İnegöl'ümüz için böyle bir e, kitap fuarı olduğundan dolayı. Hem çocuklarımız faydalanıyor hem biz faydalanıyoruz.
Fuarın açılışına şair Nurullah Genç konuk oldu.
Torunumun elindeki telefonda izlediğim için söylüyorum.
Yüzü aşkın yayın evi, birbirinden değerli yazarlar, söyleşiler ve imza günleri. İnegöl Kitap Fuarı kitapseverlere birbirinden eğlenceli etkinlikler de sunuyor.
Belediyemizin düzenlemiş olduğu önemli bir kültür sanat etkinliklerinden birisi. Burada yüzlerce e, kitap ve söyleşi imkanı gençlerimizle, İnegöl halkıyla buluşacak.
Öğrenciler fuara ücretsiz servislerle taşınıyor.
Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız.
İnegöl Kitap Fuarı on üç Kasım'a kadar sürecek.
Şimdi Bursa'ya götüreceğiz sizleri. İnegöl Belediyesi tarafından altıncısı düzenlenen İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyaretçilere açtı. bir milyon kitabın okuyucuyla buluşturulduğu fuar on üç Kasım'a kadar misafirlerini ağırlamaya devam edecek.
Her sene olduğu gibi daha da geliştiriliyor burası ve güzelleşiyor.
Benim kitap okuma alışkanlığımı burada kazandım.
Standlar kuruldu, hazırlıklar tamamlandı. bir milyon kitap Bursa'da okuyucuyla buluştu. İnegöl Belediyesi'nin altıncısını düzenlediği İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyarete açtı. Kültür şöleni havasında geçen kitap günlerinde yüzü aşkın yayın evi, yüz yazar ve bir milyon aşkın kitap halka ulaştırıldı.
Hem çocuklarımız faydalanıyor hem biz faydalanıyoruz.
Burada yaşayan insanların geleceğimizin teminatı gençlerimizin e, bilgiyle, kitapla, çağın getirdiği e, bilgi gereksinimleriyle donanımlı olmasını istiyoruz. Kitaplar bunun en önemli aracı.
Fuar on üç Kasım'a kadar kitap severlere açık olacak.
Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız.
Kitabı çoğaltmak, kitabı yaymak, kitap okunmasını sağlamak edebi çoğaltmaktır, edebiyatı çoğaltmaktır, inceliği ve güzelliği, bediiyatı çoğaltmaktır.
Anadolu'daki en büyük kitap günü etkinliklerinden biri daha Bursa'da kapılarını açtı. Kitap severlerin ilgisi yoğun oldu.
Kitap okumayı çok seviyorum.
Kitaplarla buluşup yazarlarla tanıştılar.
Dönem dönem açıldığında sürekli olarak büyük bir heyecanla geliyorum buraya.
Bursa'da kitap sevgisi aşılamak için fuar kuruldu. yediden yetmişe herkes hem eser hem de sahipleriyle tanıştı.
Önemli bir kültür sanat etkinliklerinden birisi.
Hem çocuklarımız faydalanıyor hem biz faydalanıyoruz.
Kitap Günleri etkinliği on üç Kasım Pazar gününe kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.
Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız.
Bursa'dan da güzel bir haberle devam edelim. İnegöl Belediyesi'nin altıncısını düzenlediği kitap günleri dokuz gün boyunca yüzü aşkın yazar ve yayın eviyle bir milyonu aşkın kitabı okuyucularıyla buluşturacak.
iki bin on yedi yılından beri düzenlenen İnegöl Kitap Günleri bu yıl altıncı kez kapılarını kitapseverlere açtı. Kitap Günleri çevre illerden de yoğun ilgi görüyor. Kitap Günleri kapsamında ilçedeki her öğrencinin bu etkinlikten faydalanması için okullarla işbirliği yapılacak, öğrencilerin istedikleri kitaplara kolay erişimi de sağlanacak. Yayın evleri dokuz gün boyunca da uygun fiyatlarla çeşitli kampanyalar düzenleyecek. Yaklaşık bir milyon kitabın okuyucuyla buluşması sağlanacak. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, açılış töreninde yaptığı konuşmada amaçlarının uygun fiyatla her vatandaşın kitap alabilmesini sağlamak olduğunu söyledi.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz. Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız. Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız.
İnegöl Kitap Günleri on üç Kasım Pazar gününe kadar devam edecek.
İnegöl'e geçelim mi şimdi? Hadi bakalım, İnegöl'deyiz.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz. Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız. Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla E, İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız. Bir de bunun yanı sıra şehrimizde açmış olduğumuz nöbetçi kitaphanelerin de gençlerimizin gerçekten dolu dolu kullanması bizleri ayrıca cesaretlendirdi. O yüzden bu tür e, faaliyetleri ve etkinlikleri arttırmaya devam edeceğiz. Ben katılan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasın diyorum.
Belediyesi'nin altıncısı düzenlediği İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyarete açtı. İmza günleri ve söyleşilerin olacağı fuar dokuz gün boyunca ziyaret edilebilecek.
Kitap okumayı çok seviyorum.
Yüzlerce yazar, binlerce eser. altıncı İnegöl Kitap Günleri başladı. Bursa İnegöl Belediyesi'nin düzenlediği Kitap Günleri festival havasında devam ediyor. iki bin on yedide başlayan Kitap Günleri'nin bu sene altıncısı düzenleniyor.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz. Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız. Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız.
bir milyondan fazla eser İnegöl'de kitap severlerle buluştu. Özellikle gençlerin yoğun ilgisi vardı. Kurdele kesimiyle altıncı Kitap Günlerinin açılışı yapıldı. Açılış sonrası kitap standlarını gezen protokol üyeleri ve kitap severler bir milyonu aşkın kitabın yer aldığı fuar alanında eserleri ilgiyle inceledi. Fuar dokuz gün boyunca devam edecek.
Ve mobilyasıyla ünlü olan Bursa'nın İnegöl ilçesinde başlayan kültür şöleninde bir milyon kitap okuyucusuyla buluştu. Şölen havasında geçen etkinlikte yüzü aşkın yayın evi ve yüz yazar okuyucularıyla bir araya gelerek imza gününe katılacak.
Kitap okumayı çok seviyorum.
bir milyon kitap okuyucuyla buluşacak. Yüzü aşkın yayın eviyle yüz yazar bir araya gelecek.
Buraya geçen senelerde de gelmiştik zaten. Her sene olduğu gibi daha da geliştiriliyor burası ve güzelleşiyor.
Bursa İnegöl'de kültür şöleni düzenlendi. iki bin on yedi yılında ilki düzenlenen İnegöl Kitap Günleri bu yıl altıncı kez kapılarını açtı.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz.
Çok fazla çeşit kitap olduğunu bildiğim için dönem dönem e, açıldığında sürekli olarak büyük bir heyecanla geliyorum buraya ve benim kitap okuma alışkanlığımı burada kazandım.
dokuz gün boyunca sürecek İnegöl Kitap Günleri kapsamında yüzü aşkın yazar ve yayın eviyle bir milyonu aşkın kitap, kitapseverlerle buluşuyor. Çevre illerden de katılımın yoğun olduğu etkinliğe tüm kademelerde okullarla işbirliği yapılarak öğrencilerin katılımı sağlanacak. Etkinlik on üç Kasım Pazar gününe kadar devam edecek.
Efendim, köftesi ve mobilyasıyla ünlü olan Bursa'nın İnegöl ilçesinde kitap şöleni başladı. İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyarete açtı.
Yüzü aşkın yayın evi, yüz yazar, söyleşiler ve yazarlar. Bursa'nın İnegöl ilçesinde kitap şöleni başladı. Bu kapsamda iki bin on yedi yılında ilki düzenlenen İnegöl Kitap Günleri, İnegöl'de bu yıl altıncı kez kapılarını açtı. dokuz gün boyunca sürecek İnegöl Kitap Günleri kapsamında yüzü aşkın yazar ve yayın eviyle bir milyonu aşkın kitap, kitapseverlerle buluşacak. Çevre illerden de yoğun ilgi gören etkinlikte kırk bin anaokulu, ilkokul ve ortaokul öğrencisi İnegöl Belediyesi'nin ücretsiz servisleriyle taşınacak. Aynı zamanda yayın evleri dokuz gün boyunca uygun fiyatlarla herkesin kitaba ulaşması adına kampanyalar düzenleyecek. Vatandaşlar yoğun ilgi gösteriyor.
Bu seneki kitap fuarı geçen seneye göre daha güzel çünkü bu sene gördüğüm kitaplarda dini kitaplar daha fazlaydı.
Köftesi ve mobilyasıyla ünlü olan Bursa'nın İnegöl ilçesinde kitap şöleni başladı. İnegöl Belediyesi'nin altıncısını düzenlediği İnegöl Kitap Günleri adeta kültür şöleni havasında geçiyor. Yapılan etkinliğe birçok yayın evi ve yazar katılıyor.
İnegöl Belediyesi bir yandan şehri imar ederken bir yandan da gelecek nesillerin sağlam temeller üzerinde gelişimini sürdürmesi adına insana yatırım yapıyor. Bu kapsamda iki bin on yedi yılında ilki düzenlenen İnegöl Kitap Günleri İnegöl'de bu yıl altıncı kez kapılarını açtı. dokuz gün boyunca sürecek İnegöl Kitap Günleri kapsamında yüzü aşkın yazar ve yayın eviyle bir milyonu aşkın kitap kitapseverlerle buluşuyor. Sadece İnegöl değil, çevre il ve ilçelerden de yoğun ilgi gören, her yıl on binlerce ziyaretçiyi ağırlayan İnegöl Kitap Günleri etkinliğine ilçede eğitim gören kırk bin anaokulu, ilkokul ve ortaokul öğrencisi İnegöl Belediyesi'nin ücretsiz servisleriyle taşınacak. Her öğrencinin bu etkinlikten faydalanması adına tüm kademelerde okullarla işbirliği yapılarak öğrencilerin katılımı sağlanacak. Aynı zamanda yayın evleri dokuz gün boyunca uygun fiyatlarla herkesin kitaba ulaşması adına kampanyalar düzenleyecek.
E, çok fazla çeşit kitap olduğunu bildiğim için dönem dönem e, açıldığında sürekli olarak büyük bir heyecanla geliyorum buraya ve benim kitap okuma alışkanlığımı burada kazandım.
Bu seneki kitap fuarı geçen seneye göre daha güzel çünkü bu sene gördüğüm kitaplarda dini kitaplar daha fazlaydı ve bu gerçekten çok güzel.
E, belediyemizin düzenlemiş olduğu önemli bir kültür sanat etkinliklerinden birisi. Burada yüzlerce e, kitap ve söyleşi imkanı gençlerimizle, İnegöl halkıyla buluşacak. Çok önemsiyoruz. Biz şehirlerimizin sadece altyapısını, fiziki yapılarını imal etmek, imar etmekle değil, burada yaşayan insanların geleceğimizin teminatı, gençlerimizin e, bilgiyle, kitapla, çağın getirdiği e, bilgi gereksinimleriyle donanımlı olmasını istiyoruz. Kitaplar bunun en önemli aracı.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz. Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız. Bu gördüğünüz organizasyonun içerisinde yüzün üzerinde yayın evi ve bir milyon kitapla, yine çok değerli yazarlarımızla İnegöl halkımızı buluşturmuş olacağız. Bir de bunun yanı sıra şehrimizde açmış olduğumuz nöbetçi kitaphanelerin de gençlerimizin gerçekten dolu dolu kullanması bizleri ayrıca cesaretlendirdi. O yüzden bu tür e, faaliyetleri ve etkinlikleri arttırmaya devam edeceğiz. Ben katılan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasın diyorum.
Efendim bir milyon kitap okuyucuyla buluşuyor. Bu yıl altıncısı düzenlenen Bursa İnegöl Kültür Şöleni'ne yüzlerce yazar, binlerce öğrenci ve kitapsever katılıyor.
Kitap.
İnegöl Belediyesi'nin altıncısını düzenlediği İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyarete açtı. Kültür şöleni havasında geçen kitap günlerinde yüzü aşkın yayın evi, yüz yazar, söyleşiler ve yazarların imza günleri düzenlenecek.
Bir saniye.
dokuz gün boyunca sürecek İnegöl Kitap Günleri kapsamında yüzü aşkın yazar ve yayın eviyle bir milyonu aşkın kitap kitap severlerle buluşuyor. İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, Mode Fuar alanında yapılan etkinlikle ilgili konuştu.
İnegöl Belediyesi olarak altıncısını gerçekleştirdiğimiz kitap günlerindeyiz. Burada dokuz gün sürecek olan organizasyonda, etkinlikte kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız.
Etkinlik on üç Kasım Pazar gününe kadar sürecek.
Paylaşları da var böyle, bakar mısın?